Popit oynayacağım yine.
Ben de Bobby'de oynayacağım. Abi ben de Bobby'de oynayacağım.
Oğlum ben bununla oynuyorum, sen de başkasıyla oyna.
Bunu. Havası.
Of, salonu gene dağıtmışlar ya. Burayı bir toplamak lazım. Bu tamam. Bura tamam. Çekelim biraz. Burada tamam. Sehpayı da yerine çekelim. Bakalım. Salon tamam. Bir de bizimkiler ne yapıyor bakalım. Ne yapıyorsunuz?
Bobby'de oynuyorum.
Oynuyorum.
Popitle mi oynuyorsunuz?
Bu Popit'i çok seviyorum ben.
Ben de çok.
Efece o popiti sevdin de açtın mı?
Açmadım çünkü oynamayı bilmiyorum. Bence böyle daha güzel. Bak sesine.
Emir seninki de o kadar ses çıkarıyor mu?
Ay yavaş takılıyor.
Dur bakalım.
Bir şey diyeceğim ya. Saklambaç oynayalım mı?
Evet.
Ha? Popitleri bırakın o zaman saklambaç oynayalım hadi. Anneciğim onu sağlam bir yere koy olur mu?
Bunu buraya koyuyorum.
Tamam.
Anne çok zor geçtim ben.
O zaman saklambaçın kurallarını belirleyelim. Şimdi Emir biliyorsun senden biraz daha güçsüz şu an. Çünkü küçük.
Zaten tek kişiyle oynayamayız. Bence sen say.
Ben sayayım. 3 kere sobe yapabilen kazansın.
Tamam.
Tamam mı? O zaman ben gidiyorum. Gelin yerimizi belirleyelim. Şimdi. Yerimiz burası.
Tamam.
Kaça kadar sayıyorum?
O 20.
Evet.
Efe bir şey diyeceğim. Acaba beraber mi saklansanız?
Evet.
Beraber saklanacağız zaten.
Heh, tamam süper. 20'ye kadar sayıyorum. O zaman tamam.
Tamam.
Şöyle köşeye döndüm bak. Gözlerimi de kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Saklanmayan ebe dedim ama. Efe. Sobe! <laughs> Sobe! Sobe! Sobe!
Sobe, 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 sobe. Sobeledim, sobeledim bir kere, sobeledim. İlkinde başarısızsınız. 5 hakkınız var. İlki gitti. 3 tane yapmak zorundasınız kazanmak için. Tamam mı? Size bir kopya vereyim mi? Sen değil, abiyle birlikte ortaksın şu anda.
Ama Emir ben daha bir yere girmiyorum, üstüme atladı direkt.
Bir şey diyeyim mi? Size kopya vereyim.
Bana yaramadı.
Saklanırken. Anneciğim, beraber saklandınız. Abi de kazanamadı, sen de kazanamadın. İkiniz ortaksınız şu anda.
Ben şöyle yapacağım.
Efe, sessiz olmanız.
Ben böyle buraya saklanınca en yukarıya çıkacağım.
Efe.
Sen de beni böyle göremeyeceksin.
Efe, yani ben böyle olduğumca ayakların görünüyor direkt.
Aa, ben nasıl ineceğim?
<laughs> Bilmiyorum.
Dur.
Anne seni.
<laughs> Şimdi size <laughs> tiyo veriyorum, sadece sessizce saklanın.
Anne baksana. Anne seni.
Ha.
Çünkü buraya girdiğinizi hissettim. Duydum. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne oldu?
Ya benim şöyle koy.
Emir, yavaş hareket edeceksin. Sesinizi duyarsam sizi sobelerim. Baştan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Şimdik. Burada kimse yok. Nerede olabilirler? Burada da kimse yok. Buldum. Yok burada. Geliyorsun. Ya! <laughs> Görmedim sizi ama mutfaktan çıktığınızı gördüm. Bu dahaki sefere mutfağa da giderim direkt. Evet tamam. 2'de 1'siniz. 3 yapan kazanır. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan, ebe. Mutfağa gitmişlerdi. Burada yoklar. Yatak odasındalar kesin. Kesin yatak odasındalar.
Burada değiller. Ses geldi! Ses geldi!
Nereye bak, şuraya girdik.
<laughs> Ya inanmıyorum, sesi duydum biliyor musun?
Şuraya girdik. Kapıyı da kapattık.
Yemin ediyorum onun sesini duydum ama emin olamadım ya. 3'te 2. 3'te 3 yaparsanız.
Kızım bir son tur mu?
Evet son. Hayır, 2 tane hakkınız var ama bir tanesini kazanmak zorundasınız.
Nereden mi?
Sen mi sayacaksın?
Evet.
Ama bir dakika, şu an oyunu kazanıp kazanmayacağınız belirgin. Son parti bu. Tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Ebe. Ebe, bir daha salona girmezsiniz bence. Ha? <laughs> Ya Efe ya. Nerede öbürü? Onu bulamadım. Dur, onu bulamadım abisi. Onu bulamadım. Emir nerede acaba? Yatak odasına mı gitti? Arkadaşlar şimdi Emir yok sağlar.
Anne gel gel, orada sıkıştı.
Kim sıkıştı?
<laughs>
Nerede? Emir orada ne yapıyorsun anneciğim?
Gel.
Tamam bekle, saklan tamam mı? Ben şimdi gidiyorum. Efe eğer olmazsa mahvoluruz biliyorsun. Ben gidip tekrar bir bakayım şimdi. Ha, gözlerimi yumuyorum bakalım. Emir saklandığı yerden bulabilecek miyim? Acaba Emir yatak odasında mı? Bakayım. Ah, sesini duydum. Tüh ya, kaybettik Efe. Efe biliyorsun şimdi kazanamasaydı mahvolmuştuk.
Emir girmiş şuraya trafonun arkasına. Ben de şöyle kafam gözüküyor yanında.
<laughs> Tebrik ediyorum ama başardınız, ödüllerinizi getireyim artık ha. Ne dersiniz?
Anne ne oldu biliyor musun? Biz oyun odasına girdik. Dedim ki nereye saklanacağız? Bağırıyoruz böyle.
<laughs> Buyurunuz efendim, ödülünüz Cheetos.
Ay.
Kardeş payı, afiyet olsun. Şimdi sinema keyfi yapabilirsiniz gidip.
Anne ikisini de sana, ben yemeyeceğim. Ha, tamam ya da gel.